Belediyenin yaptığı bir toplantıda Nevzat Hoca ile yan yana düşmüştük. Ben kendilerini daha önce de tanıyordum ama ikimiz de konuşma yaptığımızda bir an fark ettik ki aynı idealler için yaşıyoruz. Ve o zaman ben kendi bir problemimi Nevzat Hoca'ya açtım. Siz dedim bu kadar ilgili, anlayışlı ve bu kadar dışarıya açık, geniş görüşlü bir insansınız. Biz ilk defa Türkiye'de bir tasavvuf enstitüsünü Vakıf Üniversitesi içinde kurmak istiyoruz. Nasıl bakarsınız? Hemen gelin kurun hocam dedi. Böylece önümüze bir kapı açılmış oldu ve hakikaten Türkiye'de ilk bir ilk başlatıldı. Sadece e, ilahiyatçı öğrencileri değil, ilk defa gene Türkiye'de her branştan öğrenciyi kabul edip bir ilahiyatçı kadar güzel yetiştirme çabası içine girmemiz gerekiyordu. Ve bu konuda Üsküdar Üniversitesi bize çok büyük destek oldu. Tabii enstitünün gayesi, iki tane büyük gayesi var. Bir tanesi hakikaten İslam'ın gülen yüzünü ve globalleşen dünyada ortak tek lisan olabilecek tasavvufun lisanını ilahiyat bilgileri içinde çocuklara aktarmak ve ahlak-ı Muhammedi'yi yaşamaya çalışmak. Amerika'da kurduğumuz bir bölüm var. North Carolina Üniversitesi'nde Kenan Rifai Distinguished Professor. Pekin Üniversitesi'nde kurduğumuz bölüm var. Japonya'da Kyoto'da şimdi yeni İslam sempozyumu yaptık geldik. Bunlarla ortak çalışmalar yapabilip buralara İslam'ın hakiki yüzünü ve Osmanlı tasavvufunu götürebilmemiz için burada enstitünün çok başarılı çalışmalar yapması lazım. Çin'e, Amerika'ya burada çok iyi yetişmiş profesörleri yollayıp oradaki, orada da hakikati yüceltmek istiyoruz. Bu sene e, müdiremiz Elif Hanım, Profesör Elif Hanım, Allah razı olsun çok büyük bir projeye imza attılar. Ve devletin de desteklediği iki, iki doğunun arasındaki köprü projesi ve dokuz tane Türkçe bilen e, Japon öğrenci getirerek doktora seviyesinde Osmanlı mutasavvıflarını öğrenebilmeleri için e, eski Türkçe dersleri hızlandırılmış e, ve tasavvuf çalışmaları yaptılar. Ve biz e, bu sene Japonya'da Kyoto'da yaptığımız sempozyumda onları dinleyince hayran kaldık. Biz bile o kadar bilmeyebiliriz, o kadar güzel çalışmışlar. Önümüzdeki birkaç yıl hızlı şekilde inşallah doktoraya geçebilirsek, benim <clears throat> çok Türkiye için bakışım şu, malum haliniz bugün Türkiye'de çok çeşitli tasavvuf akımları var. Ve hiçbir eğitim görmemiş insanlar birçok yerlerde kurslar vermeye başladılar.
Bunların kontrolsüz oluşu çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bizim enstitümüz mezun vermeye başladıktan sonra bu tür kursların hakikaten burada yetişmiş Arapça bilen, Farsça bilen, e, ilahiyat derslerini, ana ilahiyat derslerini almış olan öğrencilerin şeriatın üstüne giydirdikleri o muazzam derin tasavvuf anlayışını o kurslarda anlatacaklarına inanıyorum. Bu bir. İkincisi, Batı'da kuracağımız ve Doğu'da kurduğumuz enstitülerde bu hocaların çok büyük görevler alacağını ve İslam tasavvufunu anlatacaklarına inanıyorum.